Sen güneşe sabahtan akşama kadar küfür et. Bat artık be, bu kadar sıcak verilmez be. Güneş, kıs şu gözlerini, kıs şu ışığını ısını artık. İstediğin kadar bağır çağır küfür et. Güneş seni dinler mi? Dinlemez. O emri bir zattan alır. Güneşe tek zat emir verebilir. Tek zat. Şu çizdiğim matematiksel denklemde şu yörüngeden bir santim dünyaya yaklaşmayacaksın. Bir santim de dünyadan uzaklaşmayacaksın güneş. Bu Allah'ın emridir. İnna kulle şeyin halaknahu bi kader. Muhakkak ki biz her şeyi bir matematikle yarattık. Bir hesap ile yarattık. Hesap demek matematik demektir. Hesap kelimesini duyduğunuz zaman aklınıza direkt rakamlar gelir. Şimdi biz mahşere gittiğimiz zaman bizim karşımıza bir mizan getirecekler değil mi? Bir terazi. Teraziyi neyi ölçer? Hesabı ölçer, rakamları ölçer. Matematiktir. Kilogram da bir matematiktir. doksan beş gram bir yerde ağırlık varsa, bir yerde ise bir kilogram ağırlık varsa sekiz yüz gramla, sekiz yüz beş gramla burası daha fazla gelir. Bak bu matematiktir. Mahşere gittiğimizde, o mizanın tartının önüne geçtiğimizde bin beş yüz bir sevabımız varsa, bin beş yüz iki günahımız varsa günahlar ağır gelecek, üste çıkacak. Orada terazi alça, alta çökmez, üste çıkar. Günahlar üste çıkacak ve biz o günahlar nispetinde ateşte azap göreceğiz. Bak bir tek rakamla ahirette bütün her şey matematiktir. Öyle bir şeye yatırım yapacaksın ki, öyle bir para birimine yatırım yapacaksın ki ahirette bile değeri düşmeyecek. Dünyadaki bütün para birimlerinin enflasyon karşısında değerleri düşüyor, görüyorsunuz. Ama ahiret para birimine, yani sevaba yatırım yaparsanız değeri devamlı katlanır. Sadaka, Allah yoluna vermek asla kaybetmeyeceğin bir para birimidir. Devamlı surette artar, yükselir. Hep katlar, o değeri artar. Allah yoluna vermediğin zaman, onun yoluna kullanmadığın zaman, sadece kendin için çalıştığın zaman Allah'ın sevgisi seninle asla olamaz. Çünkü Allah ver diyor.